Hesap soruyorum. Kadın bana ne diyor? Öğretmen bana ne diyor? Hanımefendi siz kimsiniz? Kim olarak konuşuyorsunuz? Pozisyonunuz ne? Vasfınız ne? Ben Ahmet'in annesi olarak konuşuyorum. Ben Ahmet'in velisi olarak konuşuyorum. Yani olarak, olarak kelimesini ya vasıf, pozisyon için kullanıyoruz ya da meslek için kullanıyoruz. Ne iş yapıyorsun? Mühendisim. Ne olarak çalışıyorsun? Mühendis olarak çalışıyorum. Ne iş yapıyorsun? Hemşireyim. Ne olarak çalışıyorsun? Hemşire olarak çalışıyorum. Ya da siz kimsiniz? Kim olarak konuşuyorsunuz? Ben Esra'nın annesi olarak konuşuyorum. Ben Esra'nın velisi olarak konuşuyorum. Toplantı var. To- okulda veli toplantısı var. Toplantıya git. Ee, mesela e, Muhammed toplantıya gitti. Öğretmen soruyor.